Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için benden çok istenen hazır yufkadan muhteşem bir börek tarifiyle geldim. El açması tadında, gerçekten yapımı da çok pratik. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle böreğin sosunu hazırlıyorum. Bunun için bir kasenin içerisine 2 adet yumurta. Önce yumurtayı ekledim. Şöyle biraz kaşıkla karıştırdıktan sonra kalan malzemeleri ekliyorum. 1 çay bardağı erittiğim tereyağını, 1 çay bardağı sıvı yağ. Daha sonra 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. Malzemeleri eklerken ara ara kaşıkla karıştırıyorum ve daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Sosun içerisine eklediğim bu 2 yemek kaşığı unla gerçekten tam el açması börek tadını alacaksınız. Daha sonra içerisine rendelediğim 100 gram kaşar peynirini ve 200 gram ufak ufak parçaladığım beyaz peyniri ekliyorum. Peynirlerin ardından ince ince kıydığım yarım demet maydanoz ve bir şişe maden suyunu ekliyorum. Ve daha sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar 1 tatlı kaşığı zahter, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber. Gerçekten zahter bu böreğimize inanılmaz bir lezzet veriyor. Zahter yerine kekik de kullanabilirsiniz. Ve daha sonra içerisine bir paket kabartma tozunu ekleyip şöyle güzelce karıştırdıktan sonra sosumuz bu şekilde hazır. Sosu hazırladıktan sonra böreğin yapım aşamasına geçiyorum. Ben bugün böreğim için 5 adet hazır taze yufka kullandım. Bu yufkaları marketten aldım. Gerçekten istediğim gibi çıkmadı. Elimi dokundurur dokundurmaz parçalanıyordu. Taze günlük yufka bulamadığım için marketten aldım. Evet, bu arada ben her yufkayı serdikten sonra üzerini bolca sosluyorum ve bütün yufkaları üst üste gelecek şekilde diziyorum. Dediğim gibi ben 5 adet yufka kullandım ama eğer sizler isterseniz sayıyı azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Yufka sayısına göre sosunuzu o şekilde ayarlayabilirsiniz.
Bu hazırladığımız sos 5 adet yufka için tam yeterli geliyor. Aklınızda hiçbir soru kalmaması adına bütün serdiğim yufkaları tek tek gösteriyorum. 5 adet yufkayı üst üste dizip aralarını sosladıktan sonra iki ucunu hafiften katlıyorum ve çok sıkı olmayacak bir şekilde rulo yapıyorum. Rulo yaparken çok sıkı olmayacak bir şekilde saralım. Aksi takdirde yufkamız yırtılabilir. Böreği rulo yaptıktan sonra ortadan ikiye bölüyorum ve bir tepsinin içerisine alıyorum. Üzerini kapatıp yaklaşık 1 saat kadar dolapta bekledikten sonra dilimlere böleceğim. Buzluğa değil de dolabın alt bölümünde bekletelim. Aksi takdirde buzluğa atarsak yufkalarımızda donmalar olabilir ve keserken kırılabilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, yaklaşık 1 saat kadar dinlendirdiğim böreğin bir parçasını alıyorum ve bir bıçak yardımıyla yaklaşık bir parmak genişliğinde kesiyorum. Böreğinizi dilimlerken istediğiniz büyüklükte dilimlere bölebilirsiniz. Kestiğim börekleri yağlı kağıt serili tepsiye diziyorum. Bu börekleri bu şekilde hazırladıktan sonra yarısını pişirip yarısını da çiğ çiğ derin dondurucuya atabilirsiniz. Videonun sonunda da izleyeceksiniz. Ben bu şekilde çiğ değil de piştikten sonra soğutup daha sonra derin dondurucuya atıyorum. Evet, dilimlere böldüğüm börekleri yağlı kağıt serili tepsiye dizdim ve şöyle parmaklarımın ucuyla ara katlarını da açıyorum ki güzelce pişsin. Daha sonra ayırdığım yumurtanın sarısının içerisine bir yemek kaşığı yoğurt ekledim ve fırça yardımıyla böreğin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Yumurta sarısını da sürdükten sonra daha önceden ısıttığım 190 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, böreklerin birinci tepsisi pişti ve sizin de gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyorlar. Benim fırınımda börek tam 30 dakikada pişti ama bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Evet, böreğimizin yapımı gerçekten çok kolay. Sizin de gördüğünüz gibi harika gözüküyor. Siz böreğin güzelliğini izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Evet, dediğim gibi ben bu şekilde piştikten sonra derin dondurucuya atıyorum. Daha börekler tam olarak soğumamış. Sadece size göstermek adına poşetlere koyuyorum. Daha sonra poşetten çıkartıp soğuduktan sonra poşete koydum. Dediğim gibi isterseniz pişmeden koyun, isterseniz bu şekilde benim yaptığım gibi piştikten sonra poşetlere koyup derin dondurucuya atın. Biz hanımlar biraz tasarrufluyuzdur. Daha fırın sıcakken iki tepsiyi de pişirmek benim için daha mantıklı geliyor. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.